Onlar iyi bir takım. İyi arkadaşlar.
Ben de tek kişilik bir takımım. Benim adım Büyük İskender. Bir daha bulmaca kulesine de eve de dönemeyeceksiniz.
Olamaz. Robotu hackledi.
Dünyanın tamamını ele geçireceğim.
Bu çocuk delirmiş.
Dünyanın en zengin insanı olduğumu göreceksiniz. İşte benim hazinem.
Şimdi planı konuşalım. Bulmaca Kulesi'ni nasıl kurtaracağız?
<laughs> O iş bende. Geri sayım operasyonu başlasın. Artık kaçmak yok. İleri marş! Bulmaca Kulesi iki Eve Dönüş yirmi sekiz Temmuz'da sinemalarda.